Menderes yirmi altı Mayıs günü bile mesela bir gün önce erken seçim tarihini açıklasaydı darbe olmazdı sözü. Birkaç açıdan yorumlarım. Birincisi, burada yani İlker Başbuğ bilmediği konulara keşke girmese. Çünkü yanlış. Yani şimdi böyle yekten cahil demek istemiyorum her önüme gelene de. Ama hani o kelimeyi zorlayacak bir durum ortaya koyuyor. Nereden çıkarttık bunu? Menderes o sözü söylemezden bir iki ay önce, yani üç ay değildir. Nisan, belki Mart ayı falan gibi normal seçim tarihini söylüyor. İsmet İnönü, C H P Genel Başkanı, muhalefet lideri. yirmi yedi Mayıs'ın arkasındaki fail yaptırıcı. Onun da arkasında Amerika. Diyor ki, şimdi o zaman seçim kanununa göre dört senede bir seçimler. En son seçim yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz elli yedide yapılmış. Dolayısıyla yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış bir normal seçim tarihi. İsmet İnönü'nün söylediği söz. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış bir gelmiş ve o gün bu memlekette diyor hala seçim yapılmamış ise dünyayı diyor başlarına yıkacağım. Gayrimeşru olduklarını diyor bütün dünyaya ilan edeceğim. Çünkü yasal seçim süresi bitti, seçim yapmadı demek. Akla ilk gelecek ihtimal hükümet demokrasiye paydos etti, diktaya geçti demektir. Teorik olarak doğru. Ama şimdi burada olmayana ergi yapacağız biz. İnönü'nün bu sözünün muhalif mefhumu nedir? Tefsir usulü okuyanlar bunu iyi bilirler, bu gidiş yolunu. Muhalif mefhumu şudur. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz elli yedide yasalara uygun ve hukuki bir şekilde tek başına mecliste çoğunluğu elde edip iktidara gelmiş olan bu hükümet yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihine kadar meşrudur. Çünkü o tarih olmuş, seçim yapılmamışsa diyor gayrimeşru. Bunun muhalif mefhumu o tarihe kadar meşru. Sen neye dayanarak darbe yapıyorsun? Erken seçim yapmak, erken seçim ilan etmek gibi anayasal bir mecburiyet mi var? Yok. Hukuki olarak, objektif olarak böyle bir kriter mi var? Yok. O zaman şimdi bu İlker Başbuğ denilen adamın söylediği şu. Meşru olarak seçilip iş başına gelmiş demokratik hükümet O sırada kendilerini tanımadığı, bilmediği gizli darbe cuntasının kaprislerine, kriterlerine uymak mecburiyetinde. Ankara'da, İstanbul'da yuvalanmış, darbeyi planlayan bir grup subay var. Bunlar kendi kafalarından kendi kendilerine diyorlar ki Menderes erken seçimi ilan ederse biz darbe yapmayacağız. Erken seçimi ilan etmezse biz darbe yapacağız. İşte Türkiye'nin trajedisi bu arkadaşlar. yirmi yedi Mayıs'ta buydu. Aradan geçmiş altmış sene kafa hala bu. Ve altmış sene sonra herif hala bunu savunabiliyor. Bunu ister gizli hinliğine verin, darbeciliğine verin, ister cehaletine verin, ister akıl ve zeka düzeyine verin. Evet, sebepler farklı olur üçünde de ama üçünde de sonuçta vardığı yer bu yani. İşte kafa bu. Düşünün bu adamlar senelerce, bu adam senelerce Türkiye'de Genelkurmay Başkanlığı yaptı. Düşünün Allah korusun bu adamın Genelkurmay Başkanı olduğu sırada harp çıktı. Deniz, Hava, Kara Kuvvetleri bütün yüz binlerce asker, seksen milyon millet bu adamın yönetimi altında olacaktı harpte. Bu kafanın yani. Kim bilir memleketin başına nasıl felaketler getirir. Zeka düzeyi bu çünkü. Üç. Şimdi İlker Başbuğ'a en yakın duranlar için söyleyeyim. Kendisi hani dedim ya, cahil belli, bilmiyor. Bilmeden çıkmış konuşuyor. Muhtemelen birileri kulağına fısıldıyor yani. Böyle böyle bir sohbette duymuştur bu birisinden. Böyle böyle olsaydı darbe olmazdı falan. yirmi altı Mayıs günü Eskişehir Hükümet Meydanı'nda rahmetli Menderes'in yaptığı konuşmada geçen cümleyi söyleyeyim ben size. Yolumuz seçim yoludur, serbest seçim yoludur cümlesini özellikle kuruyor. Yani şimdi Menderes seçime gidiyoruz, serbest seçime gidiyoruz diyor. Bu o zamanın darbecilere, bugünün İlker Başbuğ'una göre yeterli değil. Ne demesi lazımdı? Erken seçim yoludur. Erken seçim yoludur demediği için darbe yapıldı. Şimdi şunu da benden alın. Farz edin ki bunların kaprislerinde istedikleri gibi Menderes erken seçim yoludur demiş olsa idi. O gece darbe olmayacak mıydı? Olacaktı. Çünkü mekanizma harekete geçmiş. O gece darbe olmazsa bir iki gün içinde bütün örgüt cunta açığa çıkar. Hepsi yüz kırk altıya bir Türk Ceza Kanunu'nda o zamanki yüz kırk altıya bir suçunu işlemiş olduklarından ötürü idamla yargılanırlar. Bunu bildiği için o gün Menderes Eskişehir'de yirmi dört saat içerisinde Konya Ovası'na deniz getiriyorum demiş olsa ve bunu yapmış olsaydı bile darbe olacak. E şimdi bu durumda yani bu söylenmiş olan lafı İlker Başbuğ'un gizli hinliğine mi verirsiniz? Aklıyla ve zekasıyla bağlantılı olarak mı yorumlarsınız? Bunu siz teker teker kendiniz değerlendirin arkadaşlar.
Ama yani gördüğünüz gibi az önce öyle tarih marih değil yani bundan beş on sene önce gibi çok yakın zamanlardan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en tepesinde bu kalitede insanların bulunmuş olması bu ülkenin bir ferdi olarak beni hem üzüyor hem korkutuyor. Dediğim sebepten ötürü yani bu adamın komutasındayken ordunun Allah korumuş bir harbe girseydik halimiz ne olur? Ve şunu bilin arkadaşlar, geriye doğru gidin onlarca sene boyunca üst düzey komutanın zihinsel kalitesi hep budur. Bundan çok daha kötüdür yani. Cevdet Sunaylara, Cemal Gürsel'lere falan gittiğiniz vakit yani İlker Başbuğ bunların yanında aristo kalır. Bu haline rağmen.